Merhaba. Bugün sizlerle birlikte eskiden çok oynadım ama çok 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 oynadığım bir oyun oynayacağım. Ee, bu oyun adı Modern Strike. Ee, ekipmana geldiğimde zaten her şeyimi göreceksiniz. Bunu şunu şöyle alayım, ondan sonra oraya ben gösteririm. Arkadaşlar, Uzi'mi hemen şu an elimde görüyorsunuz. Lazerim var, dürbünüm var ve e, boyamam var. Artı bir bu arada. U S P diye bir küçük silahım var, tabancam yani. E, o da artı bir susturucusu var. Şu an onu gösteremiyorum. Katran bıçağım var. Artı bir mavi boyalı. O sadece mavi boya oluyor. Zaten şu an Uzi'nin eşyalarını da şurada görüyorsunuz, tam e, bıçağın aşağısında. Tamam. Scout'a geçiyorum. Scout artı iki boyalı. E, lazeri var. Pardon, susturucusu var. Feneri var. Ve e, dürbünü var. Bir de boyası var. Yani full denemez. Aslında fullmüş lan. Ben neyin kafasını yaşıyorum? Ya bir lazer alamıyorum çünkü param yok. Lazer almak istiyorum. Alamıyorum. yüz seksene bir tane yeşil var. Meganta üç yüz elli. Uf. Ama bunları almayacağım. beş binlik gideceğim alacağım. Şu an benim param iki bin. iki bin beş yüz. <clears throat> Dürbün alamıyorum. Çünkü neden? Dürbünlere bakın ne kadar pahalı. Bize oyun başına yüz seksen lira veriyor. O kadar. Ya şu X L R L şeyine bakın. İki dürbün birden var. Birisi küçük yerleri görüyor. Yani ısı yani ısı veren kişileri görebiliyor. Hem de normal böyle dürbün açabiliyor. Vertex normal dürbün işte ama biraz daha böyle uzun. <clears throat> Böyle. Tabii bu arada ben de isteyeceğim yakında. Şöyle bir silah işte. Tava var. Tavası koruyor bizi. Sonra bende pompalı var. Sig alacağım. Yani en kolay silah alabilirimleri alacağım. Ama bunları alamıyorum. Bunlar çünkü pahalı oluyor. Pahalı oluyor. Yani ben de Scar, Uzi, L S V alacağım için L S V diyeceğim. Scout, M P ve Sig alacağım için yine o benim diyeceğim. Biraz daha inelim. FAMAS bu arada yine parayla satılıyor. O yüzden alabilirim. Ama şu an alamıyorum. A A'yı da alabilirim. S D V'yi de alabilirim. Yani bunlar, yani şu renkteki olanlar şey arkadaşlar. E, parasız. Yani şu altın olan şeyler parasız. Yani altının şeyler alabilimler, yani alabileceğimiz silahlar. Mesela bak bunu alamıyorum on seviye olunca. on seviye hiç alamam.
Ayrıca bu çok taramalı bir silah ve çok güzel. M dört A bir hepimizin bildiği, yine de bu şey e, nadirlere giriyor. Ice bunu alabiliyorum. P S G alabiliyorum. V S S'yi zaten ben biliyorum. O şeyden kalma. P U B G Mobile'den. U M P de aynı. F N F L. P K M hiç bilmiyorum ama şeye benziyor. M iki yüz kırk dokuza benziyor. D S R e, yine Zula'da var. Kriss Vector Zula. A K M Zula. E, P U B G'de de var. C X dört Zula. Yani yine parasızlara geldik. Ama şimdi bunlar iyi olmaya başladı. Yani bakın P doksan taramalı mesela. En sevdiğim silahlardan biri. Avuk A üç. Neyse çok göstermeme gerek yok. Biraz e, videonun dakikaları gidiyor. P iki yüz elli var şurada. Gördüğünüz üzere boyası alabilirim lan aslında. Abi lazerimi biriktirsem alsam mı şimdi? Düşünemedim ha. Alıyorum ya. Lan biriktiririm yine, ne olacak ya? Alıyorum. Ama hangi renk alayım? Param var. Bak bunlar kötü oluyor. Bunlar çok kötü gidiyor. Yok ben bunları sevmiyorum. Yok abi. Ha bak. Ah! Alıyordum ha. Ha bu güzel. Tamam satın al. Aldım. Bilim kaldı lan, ne alaka? üç yüze susturucu mu? Evet. Katran. Bıçağım böyle. Yani şöyle. Başka boyalar da alabilirim ama almadım. <clears throat> yani, yani en yakışan bunu gördüm. Bir de şunları gördüm. Size de sorayım yani alabilirim bu sonra. Ya Bellerin. Berlin. Altıgen. Şöyle kırmızı. Pembeyi yani kızlar severse belki alırım. Belki. Turuncu çok güzel gitti. Ama almadım nedense, mal gibi. Kaldım orada. Turuncuya da bakmadım hiç zaten. Kuru kafa. Eskiden ben bunu kullanıyorum. Ben hesabım vardı. Kar ve olmayan deseni ama ben tabii ki de What? Gitti. Aa, kötü oldu. Yağmur şurada iki. Bunu da kullanıyoruz. Ee, sonra zaten şurada havacı gözlüğüm var. Varsayılan eldiven, yani normal bir tane eldiven var. Hatta bunun bir tane mi vardı benden ya? Aynen eldiven, bunu kullanalım hatta. Yükseltebiliyoruz mu?
İyi ki de yükseltebiliyoruz yani, temel zırhı yükselteceğim. En güzel oluyor. Abi fırtına zırhı en pahalı şeylerden birisi ya. Şuna bakın. altı yüz kırk dört en iyisi o. Ve sniper zırhı en iyisi. Demon hava zırhını da çok seviyorum ama olmuyor. Keşke bunu alabilsem de alamıyorum o yüzden. Hepimiz bu artı basmak zorunda kalıyoruz beyler. Çünkü hiçbir şeyimiz yok. Ee, koşma hızı vereceğim. Koşamıyorum çünkü. Yavaş adam, yavaş, çok yavaş. Yeah! What? Almayacağım. Yüzüne bakmayacağım. Bombam çok bitti abi ya. C dördüm bile var ama on tane kaldı. Kullanmak istemiyorum. Flash bombası kırk beş tane, sis bombası var. Aa, herkes sis bombası kullanıyor. Ben de kullanmak istemiyorum. Ayıp oluyor ya. altmış üç tane var. Kullanacağım lan. Kaç lirasın lan sen? Kesin on. Yes, beş lira. Alabiliyorum. yetmiş beş tane, yirmi tane mi veriyorsun lan? Bizi mi kandırıyorsun oğlum? Bak bunda da C dört var ha. C dörtü at ya. Git. Şu, şu R G N bitsin ya. iki dakika R G N kullanacağım. Zaten almayacağım zaten. Kullanıyorum sana. Hadi bir tane maç girelim. Yani nasıl oynadığımı görün de ondan sonra yani aa, bu çocuk neler yapıyor ya hadi. Vallahi geldi. Portal başla. Ya o adam mı ya? Oğlum ben o adamın karşı gelemem. Vur bir tane götüne. Vur bir tane da öldü. Güzel. What the fuck? Abi bu adam gelmiş. Çok güzel. Sıçtı. O adam. Şu an birinciyim. İki kişi öldürmüşüm. Neyse benki artı bir ya. Herkesten daha güzel. Dizimde yara var. O küs beni etti. Ben çok iyi oynarım. Ne karışıyorsun lan? Bak bombayla. Bir dakika şunu şuraya alabilir miyim? Ben çok bomba kullanıyorum. O yüzden şöyle. Geliyor. Vur vur vur. Acımayın. Ama nereye gidiyorsun ya?
Yani ben böyle oynamıyordum ama siz gelince yani böyle oynamaya başladım. Adam ne tarıyor be? Helal olsun. Tarama lan. Çık lan ortaya. Bak sen bombayla var. Au! Tam bomba orada kimse yokmuş abi. Oo. Oo, kafadan. Ben neden? Ah, aldım. Alamadım. Kaç kilim var? Dört. Yaşasın. <laughs> Asist. Sevmem. Allahu Ekber. Nerede lan? Ya insan niye kaçıyor? İnsan baba baba. Öldürdüm. Ama ama abi öl yani. Hayatını kurtardım. Ye. Hadi ya, kill aldım sandım, ölürken bazen kill alabiliyoruz ya. Çok güzel oluyor. Aa! İki. Hadi bıçakla oynayalım. İnşallah oynayabilirim. Sizin için bir bıçakla oynayayım mı? Adam öldürsem deşeceğim. Geliyorum. Aldım. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Ölme. Aa, kaçamadım. <laughs> Freddy mi var lan oyunda? Yok. Sen nesin? Babamsın. Aa ne güzel oldu, bıçakla oynadım. Hadi bir de tabanca. Ananı. Sen ne ara geldin? Sus. Evet, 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 evet. Öldü yaşasın. Kill. Ya şurada baksana, oyunlar kralı yani. Hayatımı kurtaracağım. Olamaz, ben kendi hayatımı kurtarmam lazım. Hayır, hayatımı kurtarmamalıyım. Bana. Kaçıncıyım lan? Birinciyim ha. İlk defa böyle oynuyorum ha. Hiç yalan söyle. Abi eğildim orada, bana nasıl vuruyorsun ya? Allah, Jason geçti. Jason! Güzelcina!
Tamam, burada videoyu bitiriyorum beyler çünkü ee, biraz dakika olmayacak. Görüşmek üzere. Yani param da geldi, her şeyim de geldi. İyi bir oyun çıkarmışızdır. İnşallah diyorum. Abonemiz ve like'ımız da gelsin, sevinirim. Bu arada ikinci olmuşum. Görüşmek üzere. Bay bay. Like ve abone olmayı unutmayın.